İsyan!
Kayalıklarda.
Bam bam.
Tamam çekiyorum o zaman. Öyle de biraz garip oldu. Olmadı mı? Bugünkü sorumuz. Unuttum lan soruyu. <laughs> Bekle dur. Şu an oturamıyorum. Alttan bir yanma geliyor. <laughs> YAPTIĞINIZ EN BÜYÜK ÇILGINLIK NEDİR diye sorduk. Kadıköyler böyle cevap verdiler. Bakın kısa bir röportaj. Televizyon kanalı değil, ünlü olmayacaksınız. Oldu herhalde. Evet hadi geçelim. YAPTIĞINIZ EN BÜYÜK ÇILGINLIK NEDİR?
Arkadaşım.
Abi işimiz var, özel bir şey konuşalım.
Eyvallah sağ ol.
Şu an yaptığım iş galiba.
Buradan 2 saatlik yolu seninle beraber falcı için gelmemiz.
2 aydır sokakta kalmam, 7/24'te etil vodka içmem. Burada da modayı şenlendirmem.
Çocukken benim dondurmamı bir çocuk çalmıştı. O çocuk sonra gittim balkondan kafasına balgam atmıştım. Bir de yumurta atmıştım.
Tamam şey yaptın mı sonra? Dondurmanı geri verdi mi?
Hayır.
Üst balkondan aşağı balkona atlamak.
Kaç katta?
Üçüncü kattan ikinci kata.
Allah korumuş.
Evimize bir ara karabalık bir misafirler gelmişti. Komşular falan, ben de heyecan yapıp içi su dolu güğümü misafirlerin ortasına dökmüştüm. Bugüne kadar yapmış olduğum en büyük çılgınlık.
4 kişi denize gittik. Varımız yoğumuzu çaldırdık abi.
Sinir olduğumuz bir tane hocamız vardı. Gittik bunun duvarını işedik. Üstüne bir de torpil attık. Bizi arıyor hala abi. Daha da bulamadı.
Galiba beni üzenlere bile bile çok değer vermem çılgınca.
Ocak ayında denize girdim iddia sonucu. İddiayı kaybettik.
Hasta oldun mu?
Oldum. Bir ay yattım.
Komşunun oğlunu zehirlemiştim.
Öldü mü?
Hayır.
Niye? Yani niye zehirledi?
Benim topumu çalıp patlatmıştı. Ben de ona bonibon diye Gaviscon vermiştim. Sonra annesine söyledim, annesi kusturdu onu. Sonra annesi bana dövdü. Annesi beni dövdü.
Annesi seni ne yaptı?
Dövdü.
Babamın arabasıyla çarpmışlığım var.
Babayla babanıza çarptı.
Evet, bizzat.
<laughs> Sonrasında ne oldu? Babanız ne yaptı?
Yani sonrası artık perde arkası diye.
Dolu yağarken denize girmek bence en büyük çılgınlık.
Kötü espri yapmasına rağmen hala onunla takılmam. Kuzeniniz de.
Vay be. Ulan benim kuzenim öldü işte.
O kadar kötü espriler yapıyor ki hala onunla takılıyorum. Bence bu çılgınlığın alası.
Sizlere denk gelmek.
Kayalıklarda.
Bam bam.
Hareket halindeki bir arabanın içine atlamak.
Şoför ne dedi sana?
Şoför bir şey demedi çünkü dayımdı.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer sormamızı istediğiniz sorular varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.